Kışlaçay Medya sunar.
Lay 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 lay. yirmi üç Nisan geldi, neşeliyiz çocuklar. yirmi üç Nisan geldi, neşeliyiz çocuklar. Atamızdan armağan, işte bize bu bayram. Atamızdan armağan, işte bize bu bayram. Şarkılar söyleyelim, gülelim, eğlenelim. Şarkılar söyleyelim, gülelim, eğlenelim. Atamızın izinde beraber yürüyelim. Atamızın izinde beraber yürüyelim. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Gülümsedi kırmızı, çocuklarla geldi bahar. Asyalı, Afrikalı, Avrupalı çocuklarla. Ender, Türkiye'yi, baharı, dünya çocuklarını bir de kırmızıyı sever. Kırmızı o gün gün karanfil gibi koktu. Beyazı da aldı yanına, bayrak oldu. Ender, özgürlüğüm dedi. Bayrak dalgalanıverdi. Çok yaşa diye seslendi. Ay yıldız parlayıverdi. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı barışın öteki adı. Geldi bayram. Oyunla neşeyle, minik eller kenetlendi, sevgiyle özlemle. Gülümsin, gülümsedi kırmızı. Gülümseyince kırmızı, ay yıldızlı ay yıldızlı. Dağlar, dağlar neşelendi, taşlar dile geldi. İşte güzel bir dünya, bezenmiş balonlarla. Sevgiymiş, sevinçmiş papatya. Haydi çocuklar, haydi bu büyük bayramı kutlamaya. Kırmızı gülümsedi çocuklara ve Ender'e. Bir de kalplerimizdeki büyük Mustafa Kemal Atatürk'e.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
O benimdir, o benim. Milletimin dir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gül.
Ne bu şiddet, bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan. Milletimin istiklal.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Biz kocaman bir aileyiz.
Sayın veliler, değerli öğretmen arkadaşlarım ve sevgili öğrenciler. Bugünün bizler için önemi çok büyük. Bir ulusun kötü talihini azimle mücadele ederek değiştirdiği ve kendi yazgısını çizdiği kutlu bir günün sevincini yaşıyoruz. Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman silah arkadaşlarının egemenliği gerçek sahibi olan halka vermelerinin yüzüncü yılını kutluyoruz. Milletimiz Kurtuluş Savaşı'nda tüm imkansızlıklara, tüm zorluklara rağmen yılmadan mücadele etmiş ve bağımsızlığını kazanmıştır. Milletimizin bağımsızlığını azim ve kararlılığı temin etmiştir. Bu aziz millete bilmin, aklın ışığında aydınlık yarınlara ulaşmak yaraşır. Siz çocuklarımız, sizler bizim aydınlık yarınlarımızın mimarları olacaksınız. Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ten miras kalan devletimizi el ele, hep birlikte geliştirecek ve güçlendirecek olan sizlersiniz. Bu hususta sizlere olan güvenim tamdır.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizlersiniz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hepinizin gözlerinden öpüyorum.